Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne hoş geldiniz. Bakın bugün ne yapacağız? Böyle çok tatlı keçeden bir cüzdan yapmaya karar verdim bugün. Neden peki? Dondurma şeklinde. Çünkü yaz o kadar hızlı geçip gitti ki ve bir anda kış geldi. Ben de böyle hepimize yazı hatırlatacak neşeli güzel bir şey yapmak istedim. Bir de keçeden kalemlik yapmıştım. Onu çok sevmiştiniz. O yüzden gene aynı malzemeyi kullanarak aslında farklı formda neler yapabiliriz onu da göstermek istedim. Çünkü keçeyle aslında böyle eğlenceli figürler yapmak çok kolay. Yani aklınızda bir şey yapmak varsa bence önce böyle keçenin üzerine çizip deneyip sonra yapabilirsiniz. Böyle bir bozuk para cüzdanı yapacağız bugün. Çok eğlenceli oldu bence. Hemen yapımına geçiyorum.
Pembe, beyaz, siyah renkli keçeler ve fermuarla hemen cüzdanı yapmaya başlıyorum. Öncelikle beyaz bir kağıda şablon çizeceğim. Külah çizerek başlıyorum. Bunun için göz kararı bir üçgen çizin. Boyutunu da istediğiniz cüzdanı hangi boyutta istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şablonu kesiyorum. Dondurmanın arka planı için böyle kremanın olduğu ve kirazın olduğu siyah renkli bir parça yapacağım. Şimdi onu yapıyorum. Ve bunu da etrafından kesiyorum. İlk yaptığınız külahı koyup kremasını çizmeye başlayabilirsiniz artık. Böyle biraz kenarlardan taşıyacakmış gibi görünecek bir krema çiziyorum. Bu da hazır olunca bu şablonu da kesiyorum ve çıkartıyorum. Şablonların hepsini aslında keçeyi kesmek için kullanacağım şimdi. Öncelikle külah için pembe renkli, açık pembe renkli keçe parçasından iki tane kesiyorum. Önlü arkalı olacağı için cüzdan iki tarafında aynı görünmesi gerekiyor. O yüzden her parçadan iki tane kesin. Krema için beyaz renkli keçeden kesiyorum. Arka fon için böyle siyah renkli bir keçe kullanıyorum. Ve bu parçaları şimdi birbirine yapıştırıyorum. Bir de böyle bir kiraz kestim. Fermuarınızı alın ve parçayı fermuara dikmeye başlayın. Yapıştırabilirsiniz sıcak silikonla ama içinde bozuk para olacağı için daha sağlam olmasını istiyorum. O yüzden dikmenizi öneririm. Diğer parçayı da fermuarın karşı tarafına dikin. Fermuarın fazla kısmını kesip orayı iple dikerek tutturabilirsiniz. Bunu her projede kullanabilirsiniz zaten.
Cüzdanın iki parçasını birleştirip bütün açıkta kalan kenarları diktikten sonra bu retro görünümlü tatlı cüzdanınız kullanmaya hazır olacak.
Bu tatlı cüzdanın yapımını beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla kendin yap proje için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir projede tekrar görüşürüz.